Size bir iyi bir de kötü haberim var. İsterseniz iyi haberle başlayalım. Bilim insanları dünya dışı akıllı yaşama dair çok sağlam kanıtlar buldular. Ve bunlar öyle şaibeli kaynaklardan falan değil, ciddi araştırmaların sonucunda ortaya çıkmış ve bilimsel bir dergide de yayınlanmış. Kesin olarak emin değiliz ama büyük ihtimalle gezegenimizin yakın çevresinde akıllı medeniyetler. Peki kötü haber ne? O da şu. Bu akıllı medeniyet ya da medeniyetler bizden çok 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 ilerideler. O kadar gelişmişler ki biz onların yanında hamam böceği gibi kalıyoruz. Ve eğer bu süper medeniyet ya da medeniyetler farkımıza varırlarsa ve onların canını sıkacak bir şey yaparsak, tabi bu son kısım tartışmaya açık ama en nihayetinde bizden çok daha gelişmiş bir türün burnumuzun dibinde olma ihtimali biraz ürkütücü. Peki bu iddianın kaynağı nedir? İddia birkaç gün önce 6 Mayıs'ta bilimsel bir dergide yayınlanmış bir makaleye dayanıyor. Kraliyet Astronomi Topluluğu'nun düzenli olarak yayınladığı derginin Mayıs sayısında çok çok ilginç bir makale vardı ki bu makaleden bizim medyamızda az çok bahsetti. İsveç'teki Uppsala Üniversitesi'ndeki bilim insanları uzun zamandan beri bir proje yürütüyordu. SETI programı kapsamında yürüttükleri Hephaistos projesinin sonuçları çok çok ilginçti. Hephaistos projesi kapsamında bilim insanları Gaia uydusundan gelen verileri diğer sensör ve teleskoplarınkiyle kıyaslıyordu. Gaia 2013 yılında ESA tarafından uzaya gönderildi. Gaia'nın amacı galaksinin ve evrenin 3 boyutlu bir haritasını çıkartmak, gördüğü bütün cisimleri kataloglamaktı. Ve Gaia bu zamana kadar 1 milyardan fazla gök cismini tespit etti ve katalogladı. İşte Uppsala Üniversitesi'ndeki ekip Gaia'dan gelen bu verileri 10 yıl boyunca inceledi. Sonuçları diğer kaynaklardan gelenlerle kıyasladı. Ekip ilk etapta 220 bin yıldızla başladı. Daha sonra bu sayı 8 bine kadar indirildi. Ha bu arada ne yapmaya çalışıyorlardı sorusunun cevabını da verelim. Bu ekip evrende olası akıllı yaşama dair izler arıyordu. Bu izlerin yıldızlar üzerindeki etkilerine bakıyordu. Çünkü çok gelişmiş medeniyetlerin enerji ihtiyacı muazzamdı. Bizdeki gibi öyle rüzgar santralleriyle, hidroelektrik barajlarıyla bunu kotaramazlardı. Onların yüksek enerji ihtiyacını karşılaması için yıldızlara hükmetmesi gerekiyordu. Bunu nasıl yaptıkları kısmına birazdan geleceğim ama isterseniz konuya devam edelim. İlerleyen yıllar içerisinde bu 8000 yıldız adayından geriye eliye eliye 53 tanesi kaldı. Ve bu 53 yıldız adayı yıllar boyunca araştırıldı, gözlemlendi, didik didik edildi ve en sonunda geriye 7 tanesi kaldı. Proje kapsamında sona kalan bu 7 yıldızın çok tuhaf özellikleri var. Öncelikli olarak bu yıldızların tamamı dünyadan 1000 ışık yılı uzaklıktaki bir mesafenin içerisinde yer alıyor. Ve bu 7 yıldızın tamamı da M sınıfı cüce yıldız. Yani güneşimizden daha küçükler. Cüce yıldızlar güneşimize kıyasla son derece küçüktürler. Bunların kütleleri güneşimizin %7'sine kadar düşebilir. Küçük oldukları için çevrelerine çok fazla enerji yaymazlar. Nispeten sakin yıldızlardır. Fakat ömürleri de çok uzundur. İşte ekibin yaptığı araştırma kapsamında bu 7 tane küçük yıldız aslında süper medeniyetlerin enerji santralleri. Yani enerji santralleri olmaya aday. Çünkü gözlemlendiklerinde çok tuhaf sonuçlar ortaya çıkıyor.
Bu yıldızların ilk gariplikleri büyüklüklerine kıyasla saçtıkları ışığın, enerjinin anormal derecede düşük olması. Örnek vermek gerekirse bizim güneşimizin yüzey sıcaklığı yaklaşık 5800-6000 Kelvin civarında. Şimdi biz M tipi bir cüce yıldızdan bu kadar muazzam enerji yaymasını beklemiyoruz ama bu 7 adayın yaydığı enerji gerçekten de çok düşük. Ortalama 300 Kelvin. Bu değer gerçekten de bir cüce yıldızı için çok çok az. Bilim insanları bu 7 yıldızı uzun zaman boyunca araştırmışlar, incelemişler, analiz etmişler ve bu düşük enerji, ısıl yayılıma mantıklı bir açıklama bulamamışlar. Yani bunun doğal bir sebebi olamaz. En azından bildiğimiz kadarıyla doğal bir sebebi olamaz. Ekip birçok ihtimali eledikten sonra tek bir sonuca ulaşmış. Yayınladıkları makaledeki iddialarına göre bu 7 yıldız aslında birer Dyson küresi olabilir. Aslında bunlar kesinlikle Dyson küresi, öyle olduklarını kanıtladık demiyorlar ama elimizdeki bilgilere, bulgulara göre Dyson küresinden daha iyi bir açıklamamız yok diyorlar. Dyson küresi nedir diye soracak olursanız benim bununla alakalı yaptığım bir video var. Linkini koyuyorum, oradan izleyebilirsiniz ama isterseniz şöyle kısaca bir özet geçeyim. Dyson küresi fikri 1930'lu yıllarda ortaya çıksa da bunu resmi bir teori haline getiren kişi Freeman Dyson'dır. Freeman Dyson 1960 yılında çok gelişmiş medeniyetlerin enerji ihtiyaçları nasıl karşılanır sorusuna çok garip bir cevap verdi. Çok üstün medeniyetlerin enerji ihtiyacı muazzamdı ve böyle bir enerjiyi karşılayabilmek için klasik kaynakların hiçbiri yetmezdi. Yani isterseniz gezegenin tamamını güneş panelleriyle kaplayın, isterseniz her yere füzyon reaktörü kurun. Böyle bir enerjiyi karşılamak istiyorsanız evrende bildiğiniz en güçlü enerji kaynaklarına hükmetmeniz gerekiyor. Yıldızlara. O yüzden Freeman Dyson da şöyle bir fikir ortaya attı. Yıldızların çevrelerine enerji panelleri yerleştirirseniz, hani bizdeki güneş panelleri gibi, ya da benzer bir teknoloji kullanarak yıldızın etrafa saçtığı enerjinin tamamına hükmetmeyi başarırsanız işte o zaman süper bir medeniyet haline gelirsiniz. İşte Dyson küresi dediğimiz şey bu. Yıldızı bir enerji santrali haline getirmek, onun dışarıya yaydığı bütün enerjiyi tutmak, yakalamak, onu kabaca bir kürenin içine hapsetmek. E peki bu kadar korkunç seviyedeki bir enerjiye nasıl bir medeniyet ihtiyaç duyabilir ki? Bu sorunun cevabını da 1964 yılında Nikolay Kardashev vermiş. Sovyetler Birliği döneminin en ünlü bilim insanlarından biri olan Nikolay Kardashev 1964 yılında şunu söyledi. Bir medeniyetin gelişmişlik seviyesi tükettiği enerjiyle doğru orantılıdır ki son derece mantıklı. Mesela şu anda dünyamızda en fazla enerji tüketen ülkeler Amerika Birleşik Devletleri ve Çin. Dünya için geçerli olan bu kural doğal olarak evren için de geçerli olacaktır. Kardashev bu gelişmişlik seviyesini kategorize edebilmek için Kardashev ölçeği adı verilen bir yapı ortaya çıkartmış. Bu yapıda tip 1, tip 2 ve tip 3 medeniyetleri var. Tip 1 bir medeniyet, yıldızından gelen enerjinin tamamını kullanabilen bir medeniyet. Yıldızlarından dünyalarına gelen enerjinin tamamına hükmedebiliyorlar ya da denge bir enerji üretebiliyorlar. Fakat tip 2 seviyesindeki bir medeniyet için bu enerji yeterli değil. Tip 2 seviyesindeki medeniyetler yıldızlarının ürettiği enerjinin tamamına hükmedebiliyorlar. Kendi yıldızlarının ya da çevredeki başka yıldızların çevrelerine Dyson küresi gibi yapılar kurabiliyorlar. Ve bu sayede enerjinin tamamını da elde edip kullanabiliyorlar. Kardashev tip 2 medeniyetleri yıldızsal medeniyetler olarak tanımlıyor. Tip 1 medeniyetlerse gezegensel medeniyetler. Bir de bunun tip 3'ü var. Galaktik medeniyetler. Tip 3 seviyesindeki bir medeniyet galaksideki yıldızların hemen hemen tamamını enerji üretmek için kullanabiliyor. Onlar için galaksideki yıldızlar ve hatta ve hatta kara delikler birer enerji santralinden ibaret. Tip 3'ler koskoca bir galaksinin, mesela Samanyolu gibi bir galaksinin ürettiği bütün enerjiyi kullanabiliyorlar. Ve kim bilir böyle bir enerjiyi nerede tüketiyorlar. Kardashev bu cetveli 3'te bırakmıştı ama ilerleyen yıllarda tip 4, tip 5 ve tip 6 da eklendi. Tip 4 seviyesindeki bir medeniyet tek bir galaksiyle yetinmiyor. Bir sürü galaksiyi enerji ihtiyacını karşılamak için kullanıyor. Bu yüzden de biz tip 4'e intergalaktik medeniyetler diyoruz. Tip 5 ve tip 6 çoklu evrenler teorisi üzerinden geliştirilmiş. Tip 5 seviyesindeki bir medeniyet evrenin tamamını enerji kaynağı olarak kullanabiliyor. Tip 6 seviyesindeki bir medeniyet tek bir evrenle yetinmiyor. Başka evrenleri de kaynak olarak kullanabiliyor. Yani iyice artık işler zıvanadan çıkıyor. Fakat biz fani insanlar öyle 6'lara 7'lere falan takılmayalım. Çünkü insan medeniyeti henüz tip 0 aşamasında. Kardashev ölçeğini ve Dyson küresini ele alacak olursak bu 7 yıldızın çok gelişmiş bir medeniyet tarafından sömürüldüğünü söyleyebiliriz. Çünkü dediğim gibi bu 7 yıldızın davranışları çok tuhaf. Bu yıldızlar yaymaları gerekenden çok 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 daha az ışık ve ısı yayıyorlar. Ve ürettikleri enerjinin geri kalanı nerede sorusuna kimse net bir cevap veremiyor. Dyson küresi dışında. Ama yine sizi uyarıyorum. Bilim insanları evet Dyson küresi bulduk, orada uzaylılar var demiyor. Elimizdeki en mantıklı açıklama bu diyor. Ama diyelim ki sonuçlar doğru. Gerçekten de bu yakınımızdaki 7 yıldız birer Dyson küresine dönüştürülmüş. Ve bunun ne anlama geldiği çok basit. Yakın çevremizde en az bir, maksimum 7 tane gelişmiş tip 2 medeniyet var. Veyahut da hepsinin sorumlusu tek bir medeniyet, yani adım adım tip 3'ler bize doğru geliyorlar. Peki neden bundan endişelenmemiz gerekiyor? Bulunan yıldızların bize olan uzaklığı 1000 ışık yılından daha az. Yani dünyanın merkezde olduğu 1000 ışık yılı yarıçapındaki bir kürenin içinde yer alıyorlar. Şimdi 1000 ışık yılı mesafe size çok fazla gelebilir. Ya orası çok uzak diyebilirsiniz ama galaktik ölçekte bakacak olursak bu yıldızlar neredeyse bizim kapı komşumuz. Yani bizimle aynı sokakta yaşıyorlar. Karşı apartmanda bunlar. Daha rahat anlamanız için şöyle bir örnek vereyim. Şu anda huzurlarınızda Samanyolu Galaksisi'nin temsili görseli var. Bildiğiniz gibi Samanyolu Galaksisi yaklaşık 52 bin ışık yılı yarıçapına sahip. Taranan bölgenin boyutlarını Samanyolu Galaksisi'nin boyutlarıyla kıyaslayacak olursak karşımıza şöyle bir resim çıkıyor. İşte bakın o kırmızı yerin ortası.
Eğer bilim insanlarımız haklıysa, bunlar Dyson küreleri ise burnumuzun dibinde çok gelişmiş bir medeniyet ya da medeniyetler var. Ve çok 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 yüksek ihtimalle varlığımızın da farkındalar. Çünkü bu kadar gelişmiş bir medeniyet bu kadar burnumuzun dibindeyken mutlaka bizi bir şekilde fark etmiştir. E madem bizi çok yüksek ihtimalle fark ettiler, varlığımızı biliyorlar, neden buraya gelmiyorlar? Gerçekten de bizi görmemiş olmaları imkansız. Biz ki şu kıt kaynaklarımızla gökyüzünü sürekli olarak tarıyoruz. Yüzlerce, binlerce gezegen keşfediyoruz. Hatta bunların arasında yaşama uygun olanları bile bulabiliyoruz. E biz bunu yapabiliyorsak bizden binlerce yıl ileri bir medeniyet kim bilir neler biliyordur. Ama neden? Neden bize gelmediler? Bu sorunun birçok cevabı olabilir. Mesela bizim farkımızdalar ama bizi umursamıyorlar. Bu kadar gelişmiş süper bir medeniyet için dünya gezegeni ve insanoğlu o kadar da değerli değil. Bizim için Pasifik Okyanusu'ndaki bir adanın üzerindeki muz ağacında yürüyen karınca ne kadar önemliyse belki onlar için de biz o kadar önemliyiz. İkinci ihtimal de şu. Evet, bizim farkımızdalar. Hatta belki de uzun zamandan beri farkımızdalar ve bizi sürekli olarak ziyaret ediyorlar. Ama bizim gelişim sürecimize müdahale etmek istemedikleri için, bizim evrimsel süreçlerimizi bozmak istemedikleri için kendilerini göstermiyorlar. Biliyorsunuz biz vahşi yaşama gidiyoruz, gözlemliyoruz, izliyoruz ama orada olan bitene karışmıyoruz. Yani aslan bir ceylanı yakaladığında hoş deyip onu kovalamaya kalkmıyoruz. Çünkü doğanın düzenine saygı duyuyoruz ve karışmak istemiyoruz. Yani en azından belgeselciler öyle. İşte bu süper medeniyetler aynı yaklaşımı bize sergiliyor olabilirler. Çünkü biz onlar için ilkel ve vahşi yaratıklarız. Bizi kurcalamak yerine bizi izleyip belki de eğleniyorlardır. Ama belki de bu kadar saygılı değillerdir. Belki de sadece sıramızı bekliyoruzdur. Belki günün birinde buraya gelecekler, bizim yıldızımızı da sömürecekler. Onun etrafına Dyson küresi kurabilmek için gezegenimizi parçalayacaklar. Ve bunları yaparken de bizi acımadan yok edecekler. Çünkü biz onların gözünde değerli varlıklar değiliz, önemsiziz. Biz sadece ham maddeyiz. Umarım bu son söylediğim gerçekleşmez. Çünkü şu anda üzerimize bir tip 2 medeniyet geliyorsa ne atom bombalarımız ne de savaşçı ruhumuz bizi kurtaramaz. Benim söyleyeceklerim bu kadar ama peki ya siz? Sizin fikriniz nedir? Eğer bu konuyla alakalı bir yorumunuz varsa bunu lütfen aşağıya yazın. Eğer bu konuyla alakalı bir gelişme olursa bununla ilgili de bir video mutlaka gelecek. Beklemede kalın, takipte kalın. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşçakalın.